Heart of it, no, it's my heart. Your shit out of your love. Don't make me tell you again. Love, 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 love,
Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç.
Diamond, Diamond.
Iron chestplate artı. Lan! Adam alacağım, dur. Gel arkamdan.
Hadi mal herif.
Ya şey.
Bana kılıç çıkart da ben de giyeyim iron setimi. Benim de pantolonla chestplate tam tersi.
Dur şu an.
Aa, o adamın bir şeyi vardır donum, onu çıkar ondan.
Ya oğlum.
Kirli çıkıdır o, diamond'ı vardır onun.
<laughs> Kirli çıkıyor. Oha, buraya geçilmiyor. Bırak bırak, tuzaklı mı uzaktadır. Buralar hep ya, çek.
Gel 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 gel. Şurada adam var dız.
Aynen aynen. Oo, kılıcı var galiba onun. Oğlum kılıçlı adamlar ortada kalmış ama sen arkamdan gel.
Tabii ki ortaya. Tamam.
Ya beni gördü köpek. Nasıl kaçacak şimdi? Hadi lan, hadi lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Uf.
Ben aldım.
Kalp. Uf.
Ben aldım ha adamı.
Hadi lan.
Kanki vallahi
Al. Al. Oo, adamı ben vuramadım bir an önümden.
yumrukla ben öldürdüm yani, dedim bu mal yarayı. Var ya dedim galiba ölecek.
Ölecektim ki.
Ben yumrukla ondan daldım adama yani, videoda görürsün adama yumrukları geçiriyorum paket.
Şaka maka ölüyordum valla.
Buradan video çıkar gibime geliyor ya. Ortaya mı gitsek?
Ortada manyak adam.
Arkadaşlar bu arada sesim de kısıldı, <laughs> video çekmek. Şakaydı.
Oğlum sandık. Aa, dışarı çıkılıyor mu lan burada? Yok.
Yok. Ağaç sandık mı?
Bir şeyler pişiriliyor. Yok.
Daşak geçiyorlarmış.
Lan bence de. Şakacı valla bunlar. Şaka mı la bu? Aa, sandık.
Gel gel ortaya götüreyim seni gel.
Sandık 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 sandık. Yayın var mı?
Okum var 5 tane, al attım önüne. Gel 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 gel, 8 kişi kaldık. Düşme araya mal. Düşme.
Lan. Şimdi şey falan. Ortaya götür bakalım.
Gel gel. Yok bura değil, burada bir şeyler flash plate.
Orası korkutur. Burası da çok tuhaf bir map ya. Kim yapmışsa.
Aa ortayı buldum.
Helal. Ortada adam vardır zaten başka yer.
Aa zırh buldum.
Başka yerde adam var.
Neredesin?
Nerede lan hadi? Hani orta?
Şurada adam iyi. Şurada lan şurada. Alevlendiriciler.
Shift'e bas.
Toki arkadan çıkılıyor, gel gel üste çıkılıyor arkada.
Oğlum hayır hayır şey. Sorun bende yay olsa hiç tereddüt etmem bunları ağzına. Alır mıyız lan aslında, çok kötü. Ben sana kılıcı atayım, gel sen daha iyi kullanıyorsun.
Hayır oğlum ya vallahi sen alırsın.
Valla.
Oğlum senin zırhın daha iyi.
Oğlum. O da doğru.
Kaç dolduruyor?
Alt, 5,5.
Benim 5.
Gel sana atayım valla.
Oh.
Sen daha iyi kullanıyorsun.
Al ver al.
Gel dalalım. Ya yapacak bir şey yok, gel gel.
Gel. Gel kanki.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Nereye kadar kaçacağız? Bu insanlar oku var ya.
Dur. Ok ok yeme. Ok. Baksana
Alevlendir, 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 alevlendir.
sen yıkıcı gücün var. Öldürecek ha.
<laughs>
<laughs> Aa, çabuk geliyor.
Devam edeyim mi?
Geliyor.
İki kalbim var, iki kalbim, iki kalbim, iki kalbim, iki kalbim.
Geliyor arkandan hızlı. <laughs> Yürü yürü yürü. Shift'e bas bir yere pusunca ama pus böyle. Adam ha arkanda. Güzel bir yere gidince shift'e bas. Yürü yürü. Yürü yürü.
Oo, koyayım mı videoyu?
Nasıl öldün?
Ay, okla. Koyacağım kanki ya, koyacağım, koyacağım. Kısa oldu, güzel oldu ya.
Vay.
Bir kere de kaybedelim oğlum yani, yapacak bir şey yok.